Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Ashgabat yetkilileri sabaha karşı sıraları gizlemeye ve ekmek satmaya çalışıyor. Türkmenistan'da sürekli un ve ekmek sıkıntısı olan Ashgabat yetkilileri, karanlıkta uzun kuyrukları gizlemek için sabahın erken saatlerinde ekmek satıyor. yirmi yedi Ekim'de başkentteki Radyo Azatlık muhabirleri tarafından bildirildi. Muhabirlerimizin gönderdiği videoda aralarında küçük çocukların da bulunduğu yüzün üzerinde kişi başkentte devlete ait çok sayıda dükkanın önünde duruyor. Şafak vakti anneleriyle ekmek için gelenler. Marketlerde ekmeğin fiyatı on yirmi beş manat civarında, devlet mağazalarında bir iki manat. Bu nedenle halk, devlet fiyatından ekmek alabilmek için açılıştan çok önce dükkanlarda sıraya giriyor. Videoda, mağaza açılış anında insanların nasıl kapıya koştuğunu ve birbirlerinin önüne geçmeye çalıştıklarını görebilirsiniz. Müşterilerin plastik torbalarda sırayla üç somun ekmek taşıdıkları da görülüyor. Azatlık editörleri, muhabirlerinin güvenliğini ve gizliliğini sağlamak için video yayınlamaktan kaçınır. Muhabirimize göre ekmek bir gün önce ülkenin Ticaret ve Dış Ekonomik İlişkiler Bakanlığı'na bağlı mağazalara geliyor. Ancak teslimat saatinden bağımsız olarak tüm mağazalarda sabahın erken saatlerinde aynı anda satılmaktadır. İnsanlar ekmek almak ümidiyle sabahın beşinde dükkanların önünde kuyruğa giriyor. Ekmek sabah sıfır beş otuzda satışa çıkıyor ve akşam on sekiz sıfır sıfırdan önce bitiyor. Her mağazanın önünde yaklaşık yüz kişi toplanıyor. Ancak ekmek sınırlı miktarlarda satışa çıkıyor ve alıcıların yaklaşık yüzde altmışına ulaşıyor. Tatil ücreti, iki manat fiyatına kişi başı üç somun ekmektir. Son günlerde kuyrukta yeterince ekmek yok. Dükkanlarda un tükendi, diyor Ashgabat sakini. Türkmenistan'da son birkaç yıldır şiddetlenen ekonomik sorunlar arasında ekmek ve un da dahil olmak üzere ciddi bir gıda sıkıntısı var. Devlete ait mağazalardaki yiyecek sıkıntısı son iki yılda arttı. Bölgelerde gıda arzı ile durum daha da zor. Son aylarda yetkililer, kamu ve özel fırınlar üzerindeki kontrolü sıkılaştırarak kıtlığı önlemeye çalıştılar. Yetkililer tarafından alınan bu önlemlere rağmen muhabirlerimiz devlet marketlerine un ve ekmek tedarikinin düzensiz olduğunu bildiriyor. Devlet planına göre, yüz binlerce hektarlık arazide buğday yetiştiren Türkmen makamları, her yıl tahıl hasadının ve gıda güvenliğinin sağlandığını beyan ediyor. O arada Aşkabat'taki bir Azatlık muhabiri, yaklaşık altı aydır ilk kez sübvansiyonlu ürünler arasında tavuk yumurtasının satıldığını, ancak kalitelerinin düşük olduğunu söyledi. Her aile için bir kilo şeker, bir paket sıvı yağ, iki tavuk budu ve on yumurtanın yanı sıra on manat fiyatla sattılar. Bu yumurtaların çoğu kırık ve kalitesizdi.